Merhabalar herkese. Magnus Tour Rapid Challenge turnuvasında 3 gündür yarı final heyecanı yaşıyoruz ve bizim belki de heyecanımızın artmasına sebep olan bir yarı final eşleşmesi vardı. Erken final diyebileceğimiz bir yarı final eşleşmesi vardı. Bu eşleşme dünya şampiyonu Magnus Carlsen'le belki de bu kısa tempoların en iyi isimlerinden olarak adlandırılan Hikaru Nakamura arasındaydı. Bugün 3. maçlarına çıktılar ve 3. maçta ikinci oyunu, 3. maçtaki ikinci oyunu bugün ben size anlatmak istiyorum. Beyazlarda Hikaru Nakamura var, siyahlarda Magnus Carlsen var. Bakalım bu oyunda neler olmuş. E4'te başlamış beyazlar. E5'in devamında at F3 gelmiş. At C6'nın devamında ise fil B5'te İspanyol açılışına giriyor. Bu turnuva kapsamında özellikle İspanyol açılışı, İtalyan açılışı oldukça gördük. A6'nın devamında fil A4'e kaçılmış. At F6, kısa rok, at çarpı E4 alınmış. Tabi beyazlar bunun karşılığını elde ediyor. D4 tabii ki rok attı ve siyahların rok atmadığı için, siyahlar rok atmadığı için hızlıca bir gelişim elde ediyorlar. B5'te önce bir fil kovuluyor. Ardından D5'te hem bu filin çaprazı kesilmiş oldu hem de E4'teki atın yeri sağlamlaştırılmış oldu. Beyazlar da D çarpı E5'te vermiş olduğu piyonu geri almış oldu aslında diyebiliriz. Açık bir İspanyol oyunu görüyoruz ve fil E6 ile D5 piyonu savunuluyor. Vezir E2. Bunun amaçlarından bir tanesi de hafif aletleri geliştirmeden vezir geliştirmek belki çoğu varyantta mantıksız ve önerilmez ama burada vezir E2 kale D1'e gelmek belki D5 baskısını arttırmak adına iyi olabilir. Fil E7 oynuyor siyahlarda. Carlsen hızlıca kısa rokunu atmaya çalışıyor ve gelişimde bir sıkıntı yaşamamaya çalışıyor diyelim. Kale D1 gelmiş Nakamura. Kısa rokun devamında da C4. Şimdi bu C4'e 2 piyon basıyor. Boşta değil mi? B çarpı C4, fil çarpı C4 alabiliyor Nakamura. C piyonunu güzel bir şekilde aslında belki gelişimi için daha iyi olabilecek şekilde vermiş oldu ve fille de geri almış oldu. Tabii ki D çarpı C4, kale çarpı D8 baskısından dolayı, D hattından dolayı oynanamıyor. Fil C5 oynamış Carlsen. Hemen demiş ki özür dilerim. Ver demiş F2 piyonunu. F2 piyonu savunulmuş fil E3'te. Fil çarpı E3, vezir çarpı E3'ün devamında vezir B8. Vezir B8 güzel bir hamle. Neden güzel bir hamle? Çünkü hem D çarpı C4 istiyorum hem de B2 piyonunu istiyorum. Artık Hikaru Nakamura hızlıca fil B3 oynadı ve aslında baktığımız zaman hem filini kurtarmış oldu hem de B2 piyonunun önünü kapatmış oldu. At A5, B3'teki filin duruşuna bir baskı devam ediyor. At D4. Aslında burada Carlsen'den belki daha önce gelişmediği taşını atını D2, at B D2 oynanması beklenirdi. Ama F3'teki atını D4'e koymak istedi. Belki diğer taşını da C3'ten geliştirecek.
C5 ve burada aslında artık Magnus'un D ve C piyonlarını ileriye sürmek istediğini anlayabiliyoruz. Bu piyonları değerlendirmek istediğini anlayabiliyoruz. Tabi beyazlar D4'teki atı ne yapacak? At çarpı E6, F çarpı E6. Aslında burada çok heyecanlanmıştık çünkü C5 hamlesini daha çok heyecanlanmıştık. Çünkü devamında F3 gibi bir varyant var. F3 ne yapıyor? Aslında E4'te güzel bir at var. Fakat bu at şu anda düştü. Neden? Çünkü atın giden ayaklarına baktığınız zaman mantıklı bir yere gelemediğini görüyorsunuz. Bütün kareleri, atın gidebilecek bütün kareleri beyazların hakimiyeti altında ve Magnus Carlsen bu varyantı görerek oynuyor. Peki neden bunu oynuyor? Çünkü karşılığında C4 oynayabiliyor ve B3'teki file hala baskı yapmaya devam edebiliyor. Şimdi ne yapılmış burada? Söyleyeyim hemen. F çarpı E4 alınmış ve C çarpı B3 alınmış. Oyun böyle devam etti. Peki ya ben bu fili kurtaramıyor muyum? Yani at zaten düştü. Ben bu fili kurtarayım, ardından atı alayım. Genelde böyle yaparız. Fil A4 oynasam mesela ne oluyor? Vezir çarpı B2 iniyor. Ve şimdi A1 kalesini kurtarmadan bir alet almayı denesek. Vezir çarpı A1, at C3 oynasak da D4 kırdıktan sonra vezir B2 kalite geri kalmış oluyoruz. Şimdi F çarpı E4 almasam ben başka bir şey yapabiliyor muyum? Mesela at D2 gibi bir şey oynasam bu sefer de at C3 gibi bir şey geliyor ve ben atımı kurtarmış oluyorum. O yüzden aslında orada vezir çarpı F çarpı E4 aldık. Vezir çarpı A2'ye izin vermiş olduk. Peki neden ben durduk yere burada at C3 oynadım? At C3 oynadığım yere gelelim. Vezir çarpı A1'e. Burada bir eşitlik varyantı yok mu? Buradaki eşitlik varyantı da aslında E çarpı D5, vezir çarpı A2 ve fil D7 ile geliyormuş beyazlara. Tabii ki beyazların kalite geri olduğunu söyleyebiliriz. Ama E ve D piyonları var. Ve ya da şöyle diyeyim, sadece E piyonu var. D piyonunu şimdi gideceğini göze alarak sadece E piyonu var ama kuvvetli bir fili var diyebiliriz belki burada eşitliği sağlayan. Oyunda tabii bunların hiçbirisi oynanmamış ve oynanmamasının sürprizini de aslında birkaç hamle sonra açıklamış olacağım. Ben çok etkilendim tekrar bakarken. F çarpı E4 alet alınıyor. Orada da C çarpı B3 alet alınıyor. Şimdi Nakamura E çarpı D5 almış. B çarpı A2'ye de artık herhalde A çarpı B1 tehdidinden dolayı kale A2 almak durumunda kaldık. Ama kale A2'nin atı istediğini görüyoruz. At C4 ver veziri. Vezir D4 oynanmış ve vezir B3. Şimdi at isteniyordu. Vezir B3 oynanarak neredeyse siyahların da bütün oyunu B3 karesinden dönüyormuş gibi oldu. Sürekli bir B3'e bastı. Veziri B3'e geldi. Şimdi hem atı korumuş oldum hem kaleyi istemiş oldum. Ve 23. hamlede artık At C3 çıkarak B1 atını geliştirmiş oldu beyazlar. Ve benim çok şaşırdığım, eminim sizin de şaşıracağınız bir olay. Buraya kadar daha önce büyük ustalar tarafından oynanmış bu oyun. Yani buraya kadar muhtemelen iki usta tarafından da göz aşinalığı olan bilindik bir konum var tahtada. Hatta daha önce Anish Giri ve Caruana arasında oynanmış. Ya daha birçok büyük usta arasında bu oyun tekrar etmiş ve bütün oyunlar berabere bitmiş aslında. Bu konumda oynanmış. Bu hamleden itibaren devamında gelen varyantlarla birlikte. Burada Magnus Carlsen düşünüp at çarpı B2 alıyor. Bir şey daha söyleyeyim. Nakamura bu oyun esnasında neredeyse hiç düşünmedi. Yani o kadar hızlı yaptı ki hamlelerini. Carlsen düşündü, Nakamura oynadı. Carlsen düşündü, Nakamura oynadı. Yani resmen çok hazırlıklıydı demeliyim herhalde. Burada Carlsen bir değişiklik yapıp at çarpı B2 alıyor. Eyvah, Carlsen kayıp mı etti? Yani kale B1 yok mu? Burada alet düşüyor vezir açmazından dolayı diyenler için Carlsen hemen cevabı verdi. Vezir C4. Ben de senin vezirini istiyorum. Vezir çarpı C4 almış Nakamura. At çarpı C4 ile o at oradan geriye çıkmış. Şimdi D çarpı E6 ve burada Carlsen yine bir süre düşünüp kale F5 oynadı. Peki neden kale F5 oynadığını aslında çok da anlayamıyorum. Yani belki işte kale F5 kale ile E5 piyonunu almayı tercih etti. At çarpı E5 çünkü alabiliyordu zaten. Kale E1 fikirlerini sevmemiş olabilir. Kalenin A hattında dublelenmesini, A6'ya basmasını sevmemiş olabilir. Ama Carlsen burada uzun süre düşünüp kale F5 hamlesini oynadı. Ve E5'e zaten alabildiği E5'e bir taşla daha basmış oldu. Şimdi at D5. Dikkat ederseniz at D5 kuvvetli hamlelerden bir tanesi. Yani E7'yi istiyorum ben. En kötüsünden E7'yi istiyorum. C7'ye gidebiliyorum. Ya atı D5'e oturmak yanlış bir, yani boşta olmadığı sürece tabii ki beyazlar için kuvvetli bir hamle sayılabilir. Kale çarpı E5 alıyor. Çataldan da kurtulmuş oluyor. Şimdi hamle kale çarpı A6. Ya kale çarpı A6 ne biçim hamle kardeşim? Kale çarpı A6 alınamıyor mu? Alınamıyor. Çünkü kale B8 mat oluyorum. E6 piyonunun, yani burada zayıf gibi gözüken E6 piyonunun katkısını belki burada görüyoruz. Kale çarpı A6'ya Carlsen kale E8 ile kalesini kaçmakta buluyor çözümünü. At C7. Şimdi hem E6'yı savunmuş oldum hem de ver dedim E8 kalesini. Carlsen burada basitçe kale D8 oynuyor. Açık bir hat görüyor. Zaten kalemi ben 8. yatayda tutmalıyım. Yoksa işte kale A8, kale B8, kale A8 mat olabilme durumlarım var. Şahım F7'ye gelemediği için. Carlsen burada kale D8 oynuyor. Ve bu inanılmaz yanlış hamleyle aslında neredeyse oyunu kaybediyor diyeceğim. Oyunu bitirip ardından tekrar buraya döneceğim diyeyim. Kale C6. Nakamura diyor ki önce bir atını kaç kardeşim. At E3'e geldikten sonra kale D6.
Kale yine boşta ama fikir yine aynı. Kale çarpı D6 alamıyorsun aslında. Rakip senin kaleni istiyor. Neden? Çünkü kale çarpı D6 alırsan kale B8 yine mat oluyorsun. Carlsen kalesini kaçmak durumunda. Kale C8 kaçıyor ve diyor ki ver atı. Ama artık bu kale D7'ye inebiliyor. Kalenin D7'ye inmesinin özelliklerinden bir tanesi ne? Artık E6 piyonunu ben E7'ye sürebiliyorum ve yani zaten kuvvetli olan, mat atakları çıkartılan o piyon artık vezir olma yolunda ilerliyor gitgide. Şimdi burada H6 oynamış Magnus Carlsen. Demiş ki ya ben artık bu arka sıra matlarından kaçayım. E7. E7'ye şimdi şah H7 oynuyor Magnus Carlsen. Şahını artık o arka sıradan kaçıyor. Çünkü kale D8 tehditleri vardı. Hem şah hem kaleyi istiyorum. Eğer şah G8'de kalırsa kaleyle kırarsam E çarpı D8 vezir, zaten oyun bitmiş oluyor. Fakat şah H7'den sonra Hikaru Nakamura kale E1 oynuyor ve Magnus Carlsen oyunu yine de terk ediyor. Neden terk ettiğine bir bakalım. Kale D8'in nasıl yanlış olduğuna bakalım. Ve şunu da söylemiş olayım, tabii videonun başında söylemedim. Çok heyecanlı bir Armageddon oyunu sonrasında bugün Nakamura Carlsen'i 3-2 mağlup etti ve finale adını yazdırdı. Daniil Dubov'un karşısına adını yazdırdı. Böylece dünya şampiyonu Magnus Carlsen Magnus Tour Rapid Challenge turnuvasının yarı finalinde elenmiş oldu. Evet, neden terk etti? Neden terk ettiğine bakalım. Aslında burada siyaha hamle önermek çok zor. Yani siyahla ne yapabiliriz? Ben yayında şah G6 oynatmıştım. Hani ya da şah G6, şah G8. Önemi yok. Yani kaleyi nereye oynadığımın da bir önemi yok. C kalesini nereye oynadığımın da bir önemi yok. Ama bir şah G6 oynayalım. Şimdi vezir çıkıyorum. Kale çarpı vezir alacağım tabii ki. At çarpı kale. Kale çarpı E8'in devamında işte kale E1'in önemi burada ortaya çıkıyor. Kale D3. At açmazı alınıyor. İki taş birden basıyor. Ve burada bir taşını daha kaybeden Magnus Carlsen, yani artık atı bırakacağım herhalde. Atı kaldırıp kaleyi bırakacak halim yok. İki kaleye bir kale. Direkt kale geriye düşmüş oluyor Magnus Carlsen. Bu yüzden oyunu terk ediyor. Peki ya burada bu adam kale D8 oynadı ve nasıl bu hamle inanılmaz hatalı oldu? Olaylardan bir tanesi aslında şu. Burada kale C8 oynayıp C6 oynasa artık atımı kaçabiliyorum bir şekilde. Mesela at D2 oynayayım. Atımı kaçabiliyorum ve bu kale direkt olarak istenemiyor. Ya da direkt olarak istenirken bu kale bu kaleyi isteyemeyecek konumda kalıyor kale C8'de. Kale D8'de ise kale D6 fikirleri oluyor. Neden? Çünkü önce atı kovuyorum, sonra kaleyi isteyebiliyorum artık. Şu ansa kale C8'i oynadığında artık bu kaleyi isteme varyantları olmuyor. Kaleyi istemek için atı kaldırmam gerekiyor bir şekilde. At kaldırıldığında da bu kale aslında bu yatayda daha kolay hareket edebiliyor. Ve biraz önceki konumdan farklı olmuş oluyor. Hem en azından kale D6, kale D7 fikrini oynayamamış oluyor Hikaru Nakamura. Bu yüzden Magnus Carlsen aslında buradaki kale D8'den itibaren oyunu kaybetti diyebiliriz. Tabii ki ben kale E1'de Magnus Carlsen'in terk ettiği konumda bitirmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, canlı yayını izleyenler de tabii ki yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın diyorum. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.